Evet arkadaşlar, şimdi Lynx'i kaçıncı defa kaçırdığımı sorgulamayın. Şimdi bayağı azıcık ufacık tartışma yaptık. Değil mi?
Ufacık ama kanka, ufacık şüpheli.
Evet yani. Ve video konusu tartışmasından sonra dedim bir yandan nakavt günün adaylarında çok saçma haritaları inceleme yapak diye. Değil mi?
Acı çekelim dedin.
Evet, acı çekeriz falan.
Acı çekeceğiz çünkü.
Evet.
Az önce bir haritaya gitmeye çalıştık şeyde. Muhtemelen kamera arkası olarak aldım ben onu.
<laughs> Hayır ya.
Öyle şeyler geldi ki başımıza.
Kanka Bonnie haritası da çok iyi.
Ne güleceğimizi yani karmaşık duygular içerisindeyiz.
<laughs> Neyse. Hank alacağım. Niye? Ben Prom ready.
Patates Squeak'le başlamak istiyorum.
Ben kararlı karidesiyim.
Patates Squeak'le başlayamam çünkü adamda Hank var. Adamda Hank var. Adamda Hank var. Bir saniye.
Kararlı karides.
Büyük.
Aa! Çok garip bir ses tonumla.
Çok erkeksi bir ses.
Ay. O VS haritası demek.
O gelebilecek en kötü harita muhtemelen. Karşımda Frank var.
Güzel harita senin için ya. Çünkü Frank'i sen o. Larry Lowry, Larry Larry Lowry.
Üstüme geliyor adam. Ben ne yapayım?
Bir de Rico.
Adam çalıya gizlendi. Ben ne yapayım mesela şu an?
Oğlum 2 kill aldım lan. I was lightning before the thunder.
Ben ışınlanarak kaçacağım. Allah'a emanet Frank.
Dur gelmesin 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 gelmesin.
Frank peşinden gelemez.
Ay.
Gelmesin duvar arkasından. Dur şimdi gelirse.
Ne yaptınız ona?
Tamam aldım. Ya Frank o kadar ulti basmış. Frank sizin oraya gidiyor bu arada.
Larry Lowry.
Gitmiyor.
Larry Lowry. Pum.
O nasıl bir ultiydi Frank, açıklar mısın?
Ya hayır ya.
Orada ne?
Hayır. I was lightning before the thunder.
Ya hayır ya oğlum. 62 canla kurtuldu adam.
Lan double kill am.
Bekle şimdi. Şimdi Frank'ten intikamımı almaya çalışacağım.
Kabum.
Bence ben kaçayım, bu Frank çalıya pusuyor çünkü.
Kabum. Hayır. Olmadı olmadı. Ke asa asa ne nigga ahem ahem.
Kanka ırkçı mısın?
Hayır. Tabum. Kabum. Kabum.
Kaçmak istiyorum.
Kaçma. Oo.
O kazandık.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Acı çekerek bir şeyler yaptım. Uyda bas.
Bunlar da yapabileceğimiz hiçbir şey yok falan.
<laughs> Oynamazsan osur. <laughs>
Oynamazsan olsun.
Dislike.
Allah.
Destansı.
Like.
150 kredi.
Süper Ender.
Severim.
100 altın.
Bir de 10 elmas aldık falan.
O oynamazsan olsun.
<laughs> Tamamdır tamamdır. Şimdi ben
Oğlum. Tamam. Tamam dur. Sildim ben bunu, sevdim.
Bazilla olmak istemiyorum aslında. Çup çup.
Bazil olmak istesin ki. Çak.
Çak. Yine bir şey düştü. Çok
O harita fena değil aslında.
kardeşim fena değil. Nedense fena değil falan güzel deyince kaybediyoruz. Olan oluyor.
En güzeli oynamazsan osur.
Şimdi ben raylı sistem, raylı sistem nasıl bir cümleydi ama?
Raylı sistem nasıl bir cümle sahiden?
<laughs> I was lightning before the thunder bette.
Tarihin içinden geçti. Dur, Daryl her an üstüne olabilir, yanındayım. Yanındayım dostum, her zaman yanında olacağım.
Şöyle. Metrobüs durağım kuruldu da adam çalışmıyor am.
Metrobüs mü? Metrobüse bak Allah'ını seversen, bu nasıl metrobüs?
Allah belanı.
Daryl her an ulti basabilir.
Aa! Bobby oyunda. Bobby oyunda. Bobby oyunda.
Abi hayır ya.
Ne yapıyor oğlum bu?
Adam ooo çok sigma.
What? Kaç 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 kaç. Ben çuf çufum.
Değil mi?
Çuf çuf hoca.
Süper çuf çufum.
Edgar gelirse kaçarım. İnşallah gaz ölmem. Gaz ölmeme korkum var. Oo, çuf çuf.
Süper çuf çufmuş.
Oh yes. İçeride biri düştü salonda nedense.
<laughs>
<laughs>
Oo durak. Bekleyeyim de gelsin. Nane yedik.
Bobby oyunda geliyor. Bobby oyunda.
Arka taraftan Angelo bastı.
Bobby oyundalandık.
Ben bugün ne olduysa bana çok kötü oynuyorum nedense.
Ben biraz temkinli oynamak istiyorum.
Normalde bu kadar kötü oynamam.
I was lightning before the thunder.
Ah. Allah'ım çok rahatladım. Daryl'ı öldürdüm. Edgar kaldı bir tek. Dur Edgar'dan kasarım.
Çüp çüp.
O neydi?
Allah Akbar. Çüp çüp. Bak işte bu yüzden çak hocam. Bir anda adama 3000 çakıyorsun mesela.
Bakmayın.
Dislike harita. Haritanın ismine bakmadık.
Haritanın ismi Judge T, anlamadım.
Aklıma Caciki geldi bir anda. Şimdi.
Şimdi.
Sesimi neden bu kadar incelttiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Oğlum bu arada zaten var lan. Bu ne?
Hayır, kırılmaz duvar şey ya, kırılmaz duvar sevmeyenlere özel yapılmış.
Tezgah lan bu. Tezgah lan bu.
Kırılmaz duvar dışında her şey aynı. Oy kardeşim, ne haber?
Edgar çok iyi oynuyor kanka.
Dislike. Meliş Milano, o nasıl isim am? Emzin canını azaltırsan gireceğim aslında.
Asıl Om 69 nasıl bir isim? Öleceğim, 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 öleceğim. Ölmedim. Ölmedim. 70 canlı.
Kurtardım seni.
Beni kurtarmış.
Meliş.
Meliş. Meliş'ten. <laughs> Meliş'ten.
Yok, Meliş Nehri kanka. <gasps> Keskin nişancı.
Canımdan geldi. Nasıl tuttu?
<laughs> Yavaşla.
Bir daha hayır, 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 hayır.
Fuck. Fuck fuck fuck.
Hayır. Mortis gelirse nane yerim.
Mortis! Güzel, bir tane daha ulti bastın, ne yapacağımı bilmiyorum ama.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Go! Çok iyi kaçtım, çok iyi kaçtım.
Şüpheli.
Emze şimdi Puerto Rico. O ne oğlum?
Emz, o aksesuar ne alakaydı Emz'de?
Çok iyi bir kabum yaptım.
Ben Griff değişmek istiyorum çünkü çok çok kötü oyunlar çıkartıyorum.
Edgar 0'a 2 gidip bir mermi vurmuş açıkta. Dostum harita ismini bile çalmış.
Bak şimdi. Leon.
Güzel. 1000 altın geldi. Üstüne üstlük bir de Ender Star hediyesinden altın. DP katlayıcı demedim. Keko çocuk.
DP katlayıcı.
DP katlayıcı demedim.
Bakalım acı çekmek istiyoruz. Yalnız az önceki neydi lan?
Bu ne oğlum asıl?
Oğlum.
<laughs> Arena, arena.
Bu ne?
Eski...
Oraya ilk ben gidiyorum beyler. İlk ben dövüşeceğim.
Hayır. Sandy hasar vurmuyor. Kaybettik hocam. I was lightning before the thunder. Bence var ya, ben telif sebebimiz olacağım abi. Wee.
Sen de bir anda böyle ultimi de
Kabum!
kabum şüpheli.
Hey arkadaşlar, ben de gelmek istiyorum.
Şimdi aksesuar bas.
Aa, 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 öyle değil.
Neden böyle bir şey yaptın?
Kendime güvenim düştü.
Dibinde bekleyeceğim portalın inadına. Hayır. Hayır.
Gerizekalı.
Bu arada geçen Mango'da bir indirim var. Mango'da, Mango'da, Mango'da.
Traje vou ter que tá chique bacana. Forte, forte, se não tá de Lacoste, não sei se vou usar o lacinho ou
Tamam. Öldü.
B B B B B. Dur bir 4 B H B.
Rico ne yapıyor?
Seni bekliyor. Ya oğlum saldır işte, ne yapacak yani?
Hadi Rico. Biraz korkaksın dostum.
Seni yemeyecek, öldürmeyecek. O sırada öldürünce gelen pişman gelen.
Şu an kaçıyorum.
Nerelere gidiyorum ben yine acaba?
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya.
Jumpscare yedi Rico.
Jumpscare ses efektini lütfen kaldırın benimkinin yerine. Lütfen. Çok cringe oldu çünkü.
<laughs> Ya koyarım ben bir şeye, sıkıntı etme.
Ender tamam. Ender güç puanı. Pardon. Çünkü 9000 tane güç puanım var ve ben bu güç puanları ne yapacağım?
Rage attı biraz galiba. Senin kaç güç puanın var?
9000.
20.000.
<laughs> Oğlum karakter yükseltsene. O sırada altın kıtlığı. AB lale.
Sus artık ya.
Altın kıtlığından yükseltemiyorum zaten.
<laughs> Nedense güç puanları hep 20.000 oğlum, bu ne lan? Hayır, sadece güç puanıyla yükseltilebilecek bir şey gelsin de harcayak.
O zaman da şey yapar işte, güç puanı asla gelmez, sadece altın verirler falan.
O da iyidir lan. En azından
Oo, aşağıda domates var. Domates kralı.
domates kral.
<laughs> Domates kralı.
Şimdi arkadaşlar Barley'e gizlice saldırma güzel.
Nereye gittin?
Meow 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 meow. Ya. <laughs>
Çok iyi miyavlıyorsun.
Meow meow.
İnternet nedense gitti.
Meow.
Oo, miyav miyav ölecek mi?
Meow meow ne?
Ölmedi, öldü. Dostum.
Nereye saldırıyor da bırak? <laughs> Neresi adam sağda. Domates kral.
Ucundan.
1'e 1. 2'ye 0.
1'e 1. Allah'tan 0-11 değil.
Aynen kardeşim.
Destansı ve Hank'i sprey çıktı nedense.
Mükemmel.
Bakalım. O 100 kredi. Şimdi Kaze aldı.
Bir tane daha saçma salak harita istiyorum oğlum.
Ben de bir şey düşünmek istiyorum. Şimdi Leon'u değişmek istiyorum.
Ya biz videoyu troll harita diye başladık.
Ne alabilirim?
En iyisi de oynamazsanız.
En iyi haritada geliyor falan. Ah.
Oynamazsan osur.
Oynamazsın.
Ya yine güzel harita geldi. Bence burada bir şey var.
Abi. Güzel harita da hani bu şey değil mi lan? Şu Sünger Bob etkinliğindeki neydi? Deniz anası toplama etkinliği.
Yakın yani.
Yakın evet.
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
Ya.
El Primo neden öldün?
<laughs> Tek yedim oğlum. Direkt tek yedim amına.
Dur. Ben kalkan açtım. Hayır.
Kalkan açtım diyor da kalkan nerede?
Yaklaşma El Primo. Kanka hayır.
Oh, that's oh.
Hepsine dodge atmaya çalışıyorum.
Ne oluyor lan arkada?
Spike'a dalmak istiyorum.
Ne oluyor oğlum arkada? Ne oluyor oğlum arkada? Ben bir arkayı kapayıp geliyorum.
Gaza öldüm. Gaza öldüm. Gaza öldüm.
Allah belanı vermesin. Oh. I was lightning. Az önceki yaşanan kötü olaydan sonra geliyor, gevur geliyor.
Üçüncü defa söylüyorsun. 9.
Arabaya sok bana.
Gevur geliyor.
<laughs>
Arkadaşlar birazdan kardeşim de ölü olarak bulunacak.
Deş atıyor bir de. Deş atıyor bir de ya. Aa, deş atıyor bir de.
Gevur. Son bir anda benim mermisi.
<laughs> Gel geliyor.
Merhabalar.
<laughs>
Oğlum B'ye koşsana aptal.
Bir dur dayı, gaz var, gaz görmüyor musun?
Salaksın. Arkadaşlar birazdan ben kardeşimi ölü olarak bulunduracağım.
Cephane çok yavaş.
<laughs>
<laughs> Allah'ın cezası ya. Sıfır hasar vermiş bir de.
Gevur. Gevur geliyor.
Dur. Bunu esas almazsam olmaz. Bunu esas almazsam olmaz.
Gevur geliyor.
<laughs> Gavur geliyor. <laughs> Ya videoda zaten görecek, ben niye esas alıyorum?
Ya ben bu kardeşimi öldüreceğim vallahi lan git.
Gavur geliyor kanka. Gavur geliyor kanka, anlarsın ya.
Vallahi oğlum ben ikidir yataktan düşüyorum. Nedense yatakta videoyu çekiyorum. Ah!
Sen neden detay veriyorsun? Neden detay veriyorsun?
Ah! Bu ne oğlum? Sanırım Rico mutasyonu için bak.
Gavur geliyor.
Haritanın amacını anlatayım mı? Burada Rico mutasyonu için bir alan yapılmış. Burada suda uçan karakterler bari işe yarasın mantığı kurulmuş.
Kanka lobi lobi değil, otel resmen o zaman.
Burada bilmiyorum.
Ve altta Leon spawnlandı. Yardım bekliyorum. Destek bekliyorum. Acilen hepsi aşağı geldi.
Ne oluyor burada? Bence Kit orada.
Abi.
Feng! Feng! Oh, Feng!
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Baklava.
Neden benim taretin üstüne gelmedi?
Oğlum ben niye asıl bu kostümü kullanıyorum onu sorgula sen bence. Kit gel buraya, gevur seni.
Sen çünkü Daryl Main değilsin. Anlayamazsın. Anlayamazsın. Daryl Main değilsin.
Ay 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 ay.
Leon arkadan geliyor, pusmuş. Ve Poco. Poco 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 Poco. Poco Loco Poco Loco.
Michael! Don't leave me here. Michael!
Ne oluyor şu an orada?
Acı çektim.
Hepimiz 0'a 2 gitmişiz kanka. Gavur geliyor kanka. Gavur geliyor.
Gel gel. Namus elden gitti arkadaşlar. Namusum elden gitti.
Hayır.
Yok.
Hayatımdan nefret ediyorum. Bu arkadaş yüzünden.
Namusum elden gidecek illa yani.
Şimdi.
Anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorsun.
Hayır.
Anladım. Bro. Yeter.
Game over. De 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 de. Martinez. Mayonez.
It's time so it starts with. Ben niye bir sürü şarkıyı
Birleştiriyor. Şarkı kombosu.
Karga olacağım ileride. Kabum!
Aldık.
15 saniye sonra hiper artı aks artı ulti yapıp kaboom man yapacağız. Kaboom man.
Arkandan geliyorum. Ultim var çünkü.
Gelme. Gel var gelme. <laughs> 8 bit maalesef uçtu.
Gavur geliyor.
El Primo'nun işini bitirelim. Çok iyi bir kaçış. Oradan Griff'i kes. Oradan Edgar, Edgar, oh yeah. Pardon. <laughs> 3'e 0 gitmişim. Piper mük. 8 bit zaten. Oh la la.
Şimdi devam edelim bence bu kadroyla.
You stupid
Ay. Ben namusum elden gitmesini istemiyorum. O yüzden Grom oynayacağım.
Tamam. Saygı duyuyorum.
Saygı duyacaksın da.
Bu ne mesela?
Çok iyi.
Bu ne? Mantık. Biri bana bunun mantığını açıklasın.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. I was lightning.
Biri bana bunun mantığını açıklasın lütfen.
Çok iyi değil, değil. Hiç değil.
Adam acaba tahmin mi etti yani Byron falan? Tek kaldım sizin yüzünüzden.
Aferin. Bana. 20 dakika videoda aslında ne düşünüyoruz? Buradan Linux'in
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey çünkü beynimizin %100'ünü kullanamıyoruz.
yani zombi istilasında relax olacağım buba.
Ne?
<laughs>
Burada Storm olabiliyorlar.
Ortaya gittiler bir daha. Byron bir anda mermi tutturursa of pompa.
Tamam. Burada iyiyim. Aslında hiper basabilirim de cesaret edemiyorum. Ortaya geçtiler bir de ya. Ben nereden bileyim orta olduğunu? Bittik.
Sen seçildin Recep.
Abi Miko ne yapıyor mesela? Miko ne yapıyor? Ben Miko'nun bir şey yaptığını görmedim.
Al. Al Hacı Bekir lokumu.
Patlamadı.
Yok, patladı güzelce. O neydi ama, o aksesuar neydi?
Gerçek Hacı Bekir lokumu geliyor şimdi aralarına.
Bir tane daha Hacı Bekir lokumu geldi. Oradan bir tane daha Hacı Bekir lokumu. Oh la la.
Oradan atlayacağım üzerlerine.
Oradan bir tane daha Hacı Bekir lokumu. Oradan bir tane daha aksesuar.
Poco gitti.
Gelme gelme gevur gelme gelme.
<laughs>
Videoyu <laughs> Tamamdır, videoyu bitirek mi?
Gavur geliyor kanka. Abi bu nasıl harita? Adam adını bir de Simple Cool Map falan.
Videoyu bitirek. Videoyu bitirek mi? Ne yapak şimdi? Seni döverim. Zaten video uzun olacak.
Elmas kapmacaya geçelim bence. Elmas kapmacaya geçelim.
Ha, bu arkadaş elmas kapmacı istiyor. Neden? Çünkü labirent gibi. Neymiş hocam? Kayboluruz. Sen 8 yaşındaki çocuk değilsin. Kendine gel. Ne oluyor lan? Ne yapayım?
Ah!
Lan.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ufak baskın yedik. Bak Lydix. Evet dediğimden devam edeceksin. Döverim seni. Elmas kapmacı oynayan topmuş, şöyle duydum Lynx.
Editlememiz lazım. Dur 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 dur. Dur bekle. Elmas kapmaca aç.
Hayır. O elmas kapmacı oynayan topmuş.
Storw ufak baskın yediği için Storw ufak bir baskın yediği için kalbi kesmek zorunda kaldım.
Ya zaten ben araya shitpost koyacağım araya zaten, al.
Artık şu elmas kapmacayı açsan diyorum.
Sen açacaksın oğlum. Oğlum ben zaten shitpost koyacağım araya.
Ha doğru benim lan.
Elmas kapmacı 3 dakika.
Ben unuttum. Olsun oğlum. Şimdi gadget falan.
Ben video editini nasıl yapacağımı buldum. Direkt no bu videoyu direkt kanala yükleyeceğim. Bu telden videoyu yükleyip videoyu silip Allah kahretsin.
Baskın kısımlarıyla birlikte mi?
Ya direkt yükleyeceğim. Kimse izlemez inşallah. Ya, izler bence.
<laughs> İzlerler bu arada. Bu arada benden dızdığın video konusunu açıklamanı bekliyorum.
Arkadaşlar ben video dızmadım falan. O konuyu ben yıllar önce buldum.
Video dızdı. Video konusu dızdı.
Piu piu piu. Yes. İkinci seviyeye geçtim bir an. Sonra o gün cennetteyim ben hocam dedim. Oh la la mamma mia. Oh la la mamma mia.
Lynx yakınıma geldi.
Oh la la mamma. Oh oh. Ah, hayır hayır.
Biri üstüme baskın attı.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
He Feng. Bekle orada.
Neler oluyor? Ha, Feng ne yapıyor?
Oy. Oy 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 oy. Ama o ulti sarmadı. Bence var burada Tara. Tara!
Fuck ne?
Storw artık jumpscare yemeye başladı iyicene.
Dur bir, yanlışlıkla Tara öldü.
Yanlışlıkla Tara'yı öldürdüm.
İçeride atma atma ağlama.
Dur şimdi.
Yine ölecek şimdi, Bibi gelecek, yine o kadar yaşanacak. Ben artık geçtim. Allah belanı, o gir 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 gir. Of.
Tamam, al, al, al,
Tamamdır tamamdır. Evde minnak baskın yedik. Yeter.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bazı aksiliklerden dolayı, Storm'dan kaynaklanan bazı aksiliklerden dolayı video biraz eksik gelebilir size.
Evet. Ve sen suçlusun. Yani
Öyle bazı yerlere anlamsızca atlayabiliriz falan.
Allah belanı.
Hepsi bu Storm'un suçu.
Benim suçum değil.
Bunu bilmenizi isterim.
Benim suçum değil.
Senin suçun.
Senin suçun.
Evet, senin suçun. Bu yüzden herkese kurabiye yapmak zorundasın.
Hayır. Çünkü ben kurabiye yapmayı bilmiyorum.
Evet. YouTube diye bir şey var dostum. YouTube'dan öğrenebilirsin.
Allah belanı vermesin. Neyse, videoyu bitir yoksa ben ağlayacağım.
Evet. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Çıkışta görüşeceğiz Lynx.
Ok.